Herkese merhaba. Deniz Ateş Bitnel YouTube kanalına hoş geldiniz. Maçlardan sonra pozisyon yorumlamaya ya da maç değerlendirmeleri yapmaya kendi YouTube kanalımdan devam edeceğim. Herhangi bir mecra ile anlaşana kadar. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın ve abone olduktan sonra yorum yapar ve like atarsanız da bu videonun daha çok kişiye ulaşmasına vesile olmuş olursunuz. Şimdi Beşiktaş Kayserispor maçının az önce sona eren Beşiktaş Kayserispor maçının pozisyonlarını değerlendirmek için karşınızdayım. Maçta birçok pozisyon yaşandı. Hakemler açısından zorlayıcı pozisyonlar oldu. Yorum açısından zor değerlendirilebilecek pozisyonlar yaşandı. Bunların için aydınlatmak için karşınızdayım açıkçası. bir sıfır sona erdi Beşiktaş Kayserispor maçı ve aslında çok pozisyon yaşanmadı takımların üretkenliği açısından ama hakem açısından zorlayıcı pozisyonlar oldu. Bunlara değinmek gerekiyor. Şöyle başlayalım. İlk yarı Necip'in rakibiyle girmiş olduğu bir mücadele vardı ilk yarının sonlarına doğru. Necip rakibe müdahale etti mi, penaltı verilmeli miydi tartışması oldu. Çok fazla e, maçta hemen bitirildiği için ardından Kayserisporlu oyuncuların da bir itirazı söz konusu oldu. Necip'in ayakları yerde sabit olduğu için ve rakip oyuncu devam ederken Necip'e kendi müdahalesi sonrası yerde kaldığı için penaltı verilmemesi doğru karar. Necip'in rakibe bir müdahalesi yok. Rakip Necip'e temas ederek yerde kalıyor. Kritik ayrıntı bu. Eğer Necip rakibe doğru bir hamle yapmış olsaydı, ayağını yerden kaldırıp temas etmiş olsaydı penaltıdan söz edebilirdik. Hücum oyuncusu neden sarı kart görmedi yorumları olabilir. Hani aldatmaya yönelik hareket diye yorumlama, yorumlamış olabilirler. Temas olduğu için hakemin hücum oyuncusuna da sarı kart vermemesini doğru olarak değerlendiriyoruz. İkinci yarıda Karimi'nin atıldığı bir pozisyon var. Kayserisporlu oyuncu Karimi ikinci sarı karttan dolayı atıldı. Bir kere anlamak mümkün değil. Sarı kartı olan bir oyuncu nasıl böyle bir müdahalede yapar? Ee, rakibine arkadan kayarak nasıl böyle bir müdahalede bulunur? Eğer Karimi ayağını son anda kırmamış olsaydı, dizini kırmamış olsaydı, temasın şiddetini düşürmemiş olsaydı yapmış olduğu müdahale direkt kırmızı kart olarak değerlendirilecekti. Ama ikinci sarı karttan attı Ümit Öztürk, yüzde yüz doğru bir karar verdi ve e, herhangi bir tartışmaya yol açmadı. Zaten Karimi de e, kartı kabullendi ve oyundan e, çıktı. Şöyle bir e, pozisyon yaşandı. Defans oyuncusu, ismini tam olarak doğru telaffuz edecek miyim bilmiyorum. Şuradan bakıp söyleyeceğim. E, bir saniye. E, Evet, söylüyorum şimdi ismini. Kolovet, Kolovetsios. Kolovetsios. Uzaktan gelen bir topta ayakla müdahale edebileceği bir topa kafasını eğerek vurmaya çalışıyor. Top yerden sekip nasıl e, neresine geleceği belli olmadığı için bu şekilde bir risk alıyor. Bu riski özellikle söylüyorum. Ve oyuncu kafayla müdahale etmesine rağmen yerden sekip genişletmemiş ya da uzatmamış olduğu eline bir teması oluyor topun. Özellikle bunlara da vurgu yapıyorum. Elin genişlememiş olması ve uzamamış olması, bariyer olarak kullanmıyor olması elini pozisyonun penaltı olarak değerlendirilmemesini doğru kılıyor. Hakemin vermiş olduğu kararın doğru olduğu karşımıza çıkıyor. Bunu da belirtmek gerekiyor. Ama bu oyuncu eğer bu müdahaleyi yapmış olmasına rağmen kolları açık olsaydı, topun geçmesini bariyer olarak kullanarak engelliyor olsaydı o zaman penaltıdan söz edebilirdik. Hakem burada da doğru karar verdi. Beşiktaş'ın iptal edilen bir golü var. Çok fazla tartışmalara yol açtı. Offside kuralını kimsenin bilmediğini ya da bilenlerin de yanlış bildiğini karşımıza çıkardı. Bakın offside kuralında şöyle bir durum söz konusu. Sondan ikinci defans oyuncusu diye bir ibare var. Sondan ikinci defans oyuncusu. Kaleci de bir oyuncudur. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın. Kaleci bir oyuncudur. Eğer sondaki bulunan oyuncu kaleci ise onun önündeki, yani sondan ikinci defans oyuncusu baz alınır. Ya da hücum oyuncusu. Son oyuncu, rakip kale çizgisine yakın olan oyuncu topun önünde mi değil mi ona bakılır. Bilmiyorum kafanızda canlandı mı? Cenk'in pozisyonunu, gol attığı pozisyonu düşünün. Top Cenk'ten daha uzak rakip kale çizgisine. Yani tam tersini söyleyelim. Cenk hem toptan hem de sondan ikinci rakip oyuncudan rakip ceza e, kale çizgisine daha yakın. Kafaları biraz karıştırmış olabilir. Görsele bakarak tekrar inceleyebilirsiniz. Cenk'in toptan ve rakip sondan ikinci savunma oyuncusundan rakip kale çizgisine yakın olması onun offside olarak değerlendirilmesine yol açtı. VAR müdahalesi de bu durumda yüzde yüz doğru. Şimdi Cenk oyuna girdikten sonra çok enteresan bir şey oldu. Önce golü iptal edildi. Sonra itirazdan ikinci sarı kartı gördü. Muhtemelen itirazın devamından da, önce itirazdan sarı kart gördü. Muhtemelen itirazın devamından da ikinci sarı kartı görerek oyundan atıldı. Şimdi Cenk kardeşim, evet bazı durumlar sahada strese yol açıyor olabilir. Seyirci baskısı yol, strese yol açı, açı, açıyor olabilir. Ya da aleyhine verilmiş bir karar gibi görünüyor olabilir ama hakemler doğruyu uyguluyor. Dolayısıyla doğruyu uygulamış olmaları, doğruyu uygulamış olmaları seni haksız duruma düşürecek. Çünkü VAR da doğru bir müdahale yaptı. Golü iptal etti. Sen gereksiz bir itirazda bulundun. Ve Da, devamında da Beşiktaş'ın atmış olduğu bir gol var. Gol öncesi bir faul pozisyonu sonrası devam ettirilen bir pozisyon var. O faul pozisyonu sonrasında, yani Beşiktaş'ın avantajına olan bir pozisyondan bahsediyoruz. Faule maruz kalan oyuncu, yanlış görmediysem e, Rozier'di. Belki de farklı bir oyuncu olabilir. Devamında rakibe bir müdahale yapmaya çalıştı. Eğer o müdahaleyi yapsa ve rakip yerde kalsaydı Beşiktaş'ın atmış olduğu gol, gol öncesi faul olduğu için iptal edilecekti. Aslında kendi avantajına devam edecek bir pozisyon için çok büyük bir risk aldı oyuncu. Ama faulle oyuncuya müdahalede bulunmadığı için de devamındaki gol geçerli sayıldı. E, kritik pozisyonlar bu şekildeydi. Maçın adamı kim derseniz bana, ben Beşiktaş'ın yeni transferi olan sol beki, adını tekrar e, buradan zikredeceğim. E, bakıyorum. Hemen kadrosuna Beşiktaş'ın. Masuaku. Masuaku. Çok beğendim sol beki. Aynı zamanda yıldız oyuncu Ghezzal maçın içerisinde bazı zamanlarda yoktu ama tabii ki son vuruşuyla, son dakika atmış olduğu golle de Beşiktaş'a üç puanı getirdi. Her iki oyuncudan bir tanesi, yani iki oyuncudan bir tanesi maçın oyuncusu seçilebilir. Benim oyum tabii ki üç puanı getirdiği için Ghezzal olacak. Ghezzal da maçın oyuncusu olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız anlık videolar çekip yüklemeye devam edeceğim. Hiç edit yapmıyorum. Birleştirme, kesme yapmıyorum. Doğal olarak konuşuyorum. Tek seferde bu videoyu çekmeye çalışıyorum. O yüzden sürçülisan ediyorsam affola. Kanala abone olun, bana destek olun. Zaman zaman maçlarda da canlı yayın açıp pozisyonları anlık değerlendirmeye çalışacağım. Özellikle dediğim gibi herhangi bir kanalla, herhangi bir YouTube mecrasıyla anlaşamazsam karşınızda kendi YouTube kanalımda karşınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.